Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere Mi Stick T V'nin şöyle saat probleminden bahsedeceğim. Şu an saat doğru. Şöyle internetim bağlı. Vodafone interneti. Cihaz tercihlerine geliyorum. Tarih ve saat diyorum. A tarafından saat diyor. Gördüğünüz gibi üç Kasım iki bin yirmi bir saat şu an gece zaten dörde yaklaşıyor. Ve birazdan, e, fişten çekeceğim. Fişten çektiğiniz zaman, e, göstereceğim. Şöyle bir, hatta şöyle ilk önce bir kumandadan şöyle kapatıyorum. Mi Stick T V bu arada benim. Şöyle bir dakika. Heh. Şöyle bir fişten çektim. Geri taktım. Otomatik olarak saat sıfırlanıyor arkadaşlar. Saat sıfırlanma problemini göstereceğim. Çoğunu yerlerde araştırdım. Çoğunu yerlerde, e, bulamadım ve tek bir yerde buldum. Tabi link falan vermeyeceğim. Şu anda açılıyor. Tahminen sıfır üç sıfır sıfır olması lazım. Evet, gördüğünüz gibi ta-, tarih saat sıfırlandı. Şöyle yukarı geliyorum. Şöyle cihaz tercihleri, saat, tarih ve saat ve hep bir Ocak iki bin on yedi ve hiçbir zaman A üzerinden almaz. İster konumu açın, ister sıfırlayın. Hiçbir şekilde almıyor. Bir tek, tek çözümünü buldum. Yani iki çözümünü buldum. Türk Telekom'un interneti, ya mobil ya ev interneti. Onunla denedim. Onunla o, yani onunla otomatik alıyor. Vodafone'unkinde almıyor. Bunu nasıl otomatik alabiliriz? Onu göstereceğim. Ve şu anda internet bağlı. Yani bağlı değil. Değil demiyorum. Bağlı. Ve şu anda Vodafone T V'yi açıyorum. Ve gördüğünüz gibi internet yok diyor. Sadece bunda değil. Me-, ba-, her türlü şeyde. Mesela Google Play'e giriyorum. Şöyle bir güncelleme bölümüne gireyim. Gördüğünüz gibi donuyorsun. Yani internet olmadığı için kapatıyorum buraları.
Ee, ayarlar bölümüne giriyorum. Çözümü anlatıyorum. İnternet ve ağ ve internete giriyorum. Bağ, bakın bağlı ve e, internet yok diyor. Bunun üzerine tıklıyorum. En aşağıda ağı unutun üstünde I P ayarları. Bunu D H, D H C P yerine statik yapıyorum. E, I P adresi cihazın e, modeminize bakın. E, çakışmayacak bir I P girin. Ben bunu sonunu on sekiz yapıyorum genel olarak. Veyahut da siz e, başka veyahut da doksan diyelim. Şöyle doksan gördüğünüz gibi ben cihazın I P'sini bu yaptım. Bunu hiç dokunmuyoruz. A geçidi bu, bu modem arayüzün giriş şeyi. Buna da hiç dokunmuyorum. Buna da hiç dokunmuyorsunuz. Pardon. Buna da hiç dokunmuyorum. Ha. D N S ayarlarına şunu, bu zaten yazılı olacak. İkinci D N S'ye de şöyle göstereyim. Devam. Ve şu anda yapılandırıldı. Başarıyla kaydedildi dedi. Ve şu anda geri çıkıyorum ve yeniden başlatabiliyor böyle. Benimkinde bu problem var. Şu anda bir yeniden başlatıyor otomatik. Bu internete bir bağlanma problemi olduğundan, saat problemi olduğundan bazen böyle otomatik yeniden başlatıyor benim cihaz. Evet. Şu anda saat sıfır dört sıfır bir. Şu anda saate bakacağız. Şurada köşede yazacak. Evet. Gördüğünüz gibi otomatik saat ayarlarını aldı. Ayarlara geliyorum. İnternet ayarlarına geliyorum ve sadece bağlı yazıyor. Cihaz tercihleri diyorum. Tekrardan tarih ve saat diyorum ve üç Kasım saat dört. Gördüğünüz gibi otomatik ağ üzerinden aldı. Siz de bu e, cihazın I P'sini değiştirin mutlaka. E, başka cihazlarla çakışma yaptığı için ondan dolayı e, şey e, internet üzerinden e, tarih ve saati alamıyor. Modem üzerinden alamıyor. Ve de, bir deneme yapmak istiyorum. Mesela Aptoide T V'ye giriyorum. Mesela Şöyle göstereyim. Mesela Google Driver'ın güncellemesi gelmiş. Güncelle diyorum. Normalde indirmez bunu. Evet, gördüğünüz gibi güncelliyor. Onda hata var. Ve gayet de iyi güncelliyor. Şöyle tekrardan göstereyim. Bugünlük bu kadar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve gelecek videoları da takip etmeyi unutmayın. Kusura bakmayın, gece olduğu için biraz sessiz konuşuyorum.